Rüyada bisküvi ezmek yeni arkadaşlıklar kurulacağına, başarılı bir kariyere sahip olunacağına, büyük bir zenginlik elde edileceğine, mutluluk ve huzur elde edeceğine, iş sahipleri tarafından büyük ilgi göreceğine, dertlerin, kederlerin ve üzüntülerin geride kalacağına, iş sahibi olunacağına, çeşitli güzel olaylara vesile olacak adımlar atılacağına, hayırlı ve dürüst bir kişiyle evlilik yoluna girileceğine, şeref ve rütbeye delalet eder. Rüya ilmine göre rüya sahibi kimsenin kendisini düşünmenin dışında sevdikleri için de her zaman çaba harcayacağına, yakaladığı bir şansın garanti olacağına, işlerini kısa süre içinde ve sorunsuz olarak sonuçlandıracağına, yardıma muhtaç insanlara yardım edileceğine, rahatının yerine gelip, yüzünün güleceğine, vatanına ve milletine hayırlı evlatlar yetiştireceğine işaret etmektedir. Rüyada bisküvi ezmek güneşli ve güzel günler yaşayacağına, kimseye minnet etmeyeceğine, çok büyük başarılar kazanacağına, kendisini çok iyi yerlere götürecek bazı çalışmalar yapacağına, gün geçtikçe daha çok mutlu olacağına, girdiği birçok iş ve aldığı başarılar ile adından sıkça söz ettireceğine işaret ettiği söylenir. Rüya sözlüğüne göre rüya sahibinin hayatına bolluğun ve bereketin geleceğine, Allah'ın izniyle büyük bir ilim sahibi olacağına, büyük başarılar kazanarak çok iyi yerlere geleceğine, hayırlı ve çok güzel işlere gireceğine, kazançlı bir çalışmaya ortak olunacağına, maddi ve manevi olarak çok rahata erileceğine, uzun zamandan beri elinde bulunan imkanların daha da artacağına yorulmaktadır. Rüyada bisküvi ezmek uzak bir yerde oturan çok sevdiği bir kişiye kavuşacağına, kuruntularından ve kafa karışıklığından kurtulacağına ve rahat edeceğine, iyi bir mümin olarak yoluna devam edeceğine, rahat bir nefes alınacağına, her zamankinden daha iyi projeler ortaya konacağına, hayallerine ve hedeflerine kavuşacağına delalet etmektedir. Rüya Yorumu Ansiklopedisine göre rüya sahibinin kişinin kendini daha güvenli ve huzurlu hissedeceği güzel bir mekana göç edeceğine, ününün çoğalacağına, makama ve rızka sahip olacağına, kötü olan geçmişini unutup geleceğine, keyfinin ve rahatının yerine geleceğine, yaşanan sorunların tek tek çözüme ulaşacağına, sıkıntıların sona ereceğine delalet etmektedir.